Tanzimat şiirinin divan şiirinin etkisinden bütünüyle kurtulamamasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Tanzimatçıların Batı edebiyatını yeteri kadar tanıyamamaları, bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Çünkü Tanzimat edebiyatıyla beraber zaten Batı'ya kapılarımız açılmış, ilk kez gitmişiz. E, tanımak için de yeteri kadar bir süre tanımak lazım tabii ki. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. Bunun için divan edebiyatına yöneldiklerini söyleyemeyiz. Divan şiirinin halk tarafından benimsenmesi yanlış. Divan şiiri halk tarafından benimsenen bir şiir değil. Halka inen bir şiir değil. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Tanzimatçıların divan şiir kültürüyle yetişmiş olmaları kesinlikle cevabım C şıkkı. Biliyorsunuz ki zaten Tanzimat sanatçıları biçim olarak gazel, kaside gibi divan şiiri nazım biçimlerini kullanıyorlar. Çünkü neden? Tanzimatçılar divan şiiri kültürüyle yetişti. Divan şiirinin kalıcı özellikler taşıması değil, tanzimatçıların şiire yeterince önem vermemeleri, bu da yanlış olur. Cevabım C. Aşağıdaki şairlerden hangisi Tanzimat şiirinde öz ve biçim arasında uyum sağlamaya yönelik biçim yenilikleri yapmaya çalışmış, şiirde ses ritim ögesinin önemini gündeme getirmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda arkadaşlar biliyorsunuz ki bir abes muktebes tartışması gündeme geldi. Recaizade Mahmut Ekrem işin içinde, bir de Muallim Naci işin içindeydi. Muallim Naci kafiye göz içindir dedi. Göz için dediği için bunu zaten ne yapıyoruz? Eliyoruz bu şıkkı. Neden? Çünkü burada ses yani ritim önemli. Ritim önemli diyorsa kulak yani işitmeyle alakalı bir şey. Recaizade Mahmut Ekrem de uyakta yazılış biçiminin değil ses değerinin önemli olduğunu söyledi. Arap şiiri kurallarına göre yapılan uyakların artık bırakılması düşüncesini savundu. E, Recaizade Mahmut Ekrem'in görüşleri doğrultusunda da biliyorsunuz ki Servet-i Fünun ve Tanzimat ikinci dönem özellikle kulak için kafiye uygulamasını başlattı. Şimdi bu şekliyle baktığımızda Muallim Naci'yi eleriz. Namık Kemal'i de şöyle eledik arkadaşlar. Abdülhamit Tarhan biliyorsunuz katıldı Recaizade Mahmut Ekrem'e ama şöyle Ziya Paşa'dan dolayı bu da elenir. Cevabım E şıkkı. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? İlk şiirlerini divan şiiri geleneğinden yararlanarak yazmıştır. Daha sonra şiirin yenileşmesine çalışmıştır. Hürriyet Kasidesi adlı şiirinde özgürlük, vatan, millet, eşitlik, adalet gibi yepyeni kavramları işlemiş. Ayrıca roman, tiyatro, makale türünde de birçok eser vermiştir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar İlk tarihi roman İntibah, ilk e, pardon ilk tarihi roman Cezmi, ilk edebi roman İntibah, sahnelenen ilk tiyatro Vatan yahut Silistre, bunlar hep kendisine aittir arkadaşlar. Vatan şairi olarak geçer Hürriyet Kasidesi çok önemli bir eseridir. Namık Kemal'den bahsediyoruz. Cevabım C şıkkı.
Recaizade Mahmut Ekrem'in aşağıdaki eserlerinden hangisi bir şiir kitabı değildir? Name-i Seher şiir kitabı arkadaşlar. Zemzeme, Muallim Naci'nin Demdemesine karşılık ortaya atılmış bir şiir kitabı. Pejmürde, Yadigar-ı Şebap, Sayma arkadaşlar onun biliyorsunuz ki sansür nedeniyle yarım kalmış bir romanıdır. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Ona göre şiirde aranması gereken bir özellik de gerçeğe uygunluktur. Fakat bu şiire hayalin kapılarını kapamaz. Çünkü resimde renk ne ise şiirde de hayal odur. Hayalsiz şiir renksiz resme benzer. Şiirde güzel hayaller yaratmak resimde renklerin armonisini sağlamak kadar zordur. Şiirlerini Yadigar-ı Şebap, Zemzeme adlı eserlerde toplamıştır diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Zemzemesine Muallim Naci'nin Demdemesine karşılık yazmıştır. Cenab Şahabettin zaten bunu eliyoruz arkadaşlar. E, Servet-i Fünun döneminin şairidir. Hüseyin Rahmi Gürpınar, Abdülhamit Tarhan, Halit Ziya Uşaklıgil zaten romancı biliyorsunuz. Bunu da eliyoruz. Recaizade Mahmut Ekrem'den bahsediyoruz. Cevabım Bursa. Aşağıdakilerden hangisi Nabizade Nazım'ın bir şiir kitabıdır? Zavallı Kız arkadaşlar Nabizade Nazım'ın hikayesi. Yadigarlarım yine aynı şekilde Nabizade Nazım'ın anı ve hikaye karışımı bir eseri. Sevda arkadaşlar onun hikayesi doksan bir yılında yazdığı. Bir Hatıra yine onun hikayesi. Heves Ettim ise şiir kitabıdır. Cevabım C şıkkı. Bu dizelere benzer pek çok şiiri atasözü niteliği taşıyan Tanzimat dönemi terkibi bent ve tercihi bent şairi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar terkibi bent ve tercihi bent dediği için zaten direkt Ziya Paşa diyebiliriz şöyle. Ama yine de okuyalım bakalım. Nus ile uslanmayanı gelmeyeni etmeli tektir. Tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Nus nasihat demek yani arkadaşlar. Nasihat ile uslanmayanın azarlanması gerektiğini, azarın ve şiddetin kötü yoldan saptıracağını ve iyi yola döndüreceğini söylüyor. Nasihat ile yola gelmeyenin de hakkının dayak olduğunu söylüyor. Dolayısıyla cevabım Bursa. Bu parçada sözü edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Türk Edebiyatı'nın ilk pastoral şiiri olan Sahra'yı yazmıştır. Makber'de ve daha sonraları da Bala'dan Bir Ses, Tayflar Geçidi ve Ruhlar'da metafizik sorunlara değinmiştir. Bu bakımdan da Victor Hugo'nun etkisinde kaldığı savunulabilir. Makber'de arkadaşlar eşi biliyorsunuz ki eşi e, Fatma Hanım'ın ölümü üzerine yazılmış bir eserdir. Baktığımızda cevabımız Abdülhamit Tarhan yani E şıkkı.
Divan ve Tanzimat şiirlerini karşılaştıran numaralanmış yargılardan hangisi doğru değildir? Divan şiiri gerçek bir insan tasviri yapar. Tanzimat şiirinin insan tasviri gerçeklikten uzaktır diyor. Yanlış arkadaşlar. Divan şiiri soyut bir şiirdir. Dolayısıyla burada gerçek bir insan tasvirinden bahsedemeyiz. Soyut bir divan güzeli vardır. Bütün aşıkların peşinden gitti. Ama Tanzimat şiiri arkadaşlar daha çok gerçekçidir. Bir de bilgi yanlışı var. Cevabım A şıkkı. Tanzimat şiiri toplumsal konularla ilgilenir. Divan şiiri sanat için sanat anlayışıyla söylenmiştir. Doğru. Divan şiirinde geleneksel nazım biçimlerine eksiksiz uyum e, önemlidir. Tanzimat şairleri ise şiirin şeklinde değişiklikler aramışlardır. Doğru. Tanzimat şiirinde bütün, divan şiirinde parça güzelliği ön planda. Yani divan şiirinde beyitin anlamı kendi içerisinde biter ve beyit güzelliği önemli ama Tanzimat şiiri biliyorsunuz şiirin bütününe önem verir arkadaşlar. Doğru. Divan şiirinde kafiye göz içindir. Tanzimat şiirinde yeni şiirle birlikte kulak içindir ki kulak içindir anlayışını savunan zaten Recaizade Mahmut Ekrem'dir. Doğru. Cevabım A şıkkı. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Muallim Naci'nin temsil ettiği divan şiiri geleneğine karşı batılı ve yeni şiir anlayışını savunmuştur. Muallim Naci'nin biliyorsunuz arkadaşlar demdemesi var. Evet. Bu sanatçımız da buna karşılık olarak zemzeme yazıyor biliyorsunuz. Devam edelim. Sanat için sanat ilkesini benimsemiştir. Ona göre şiirde tek amaç güzelliktir. Yani güzel olan her şey şiirin konusu olabilir diyor. Bu sebeple en küçüğünden en büyüğüne kadar güzel olan her şeyin şiirin konusu olabilir diyor. Gördüğünüz gibi şiirlerinde insan ve tabiat ikilisi geniş yer tutar. Yine uyak arkadaşlar kulak içindir anlayışını savunmuş biliyorsunuz ki Muallim Naci göz için diyordu. Kimden bahsediyoruz? Recaizade Mahmut Ekrem'den bahsediyoruz. Cevabım A şıkkı. Tanzimat ikinci dönem Türk Edebiyatı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğru değildir? Sanat toplum için ilkesiyle hareket eden şairler dilde sadeleşmeye gitmişler, halkın anlayabileceği şiirler yazmışlardır. Bu yanlış arkadaşlar. Tanzimat birinci dönem sanatçıları için geçerli olan bir şeydir ama Tanzimat birinci dönem sanatçıları da biliyorsunuz ki e, tam olarak burada başarılı olamamışlar. Yani halkın anlayabileceği kadar sade dille şiir yazamamışlar ama amaçları sade dille yazmaktı. Tanzimat ikide bu hiç yok. Cevabım Adana şıkkı. Recaizade Mahmut Ekrem genç şair ve yazarlarca üstad olarak görülmüştür. Doğru. Namık Kemal, Abdülhamit'i şiirde yenilik yapması konusunda cesaretlendirmiştir. Birinci dönemdeki halka yaklaşma düşüncesi yerini seçkin bir sanata bırakmıştır. İlk dönemde halka yaklaşma var ama ikinci dönemde biliyorsunuz ki bu yok, doğru. Recaizade Mahmut Ekrem şiirde her konu işlenebilir. Daha doğrusu şöyle söylüyor arkadaşlar. Güzel olan her şey şiirin konusu olabilir düşüncesine öncelik etmiş. Şairler şiirlerinde ölen aile bireylerini anmak gibi en bireysel konuları işlemeye başlamışlardır. Bu da doğru. Cevabım A şıkkı.
Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Sanat anlayışı üç dönemden oluşmaktadır. Gençlik çağlarında divan şiiri geleneğine uygun şiirler yazdı. İkinci döneminde divan şiiri biçimleri içerisinde yepyeni konuları işlemiştir. Gazeteciliğe yönelirken çeşitli gazeteler çıkarmıştır. Son dönemde ise Batı tarzında şiirler yazmıştır. Tiyatro, roman, biyografi, eleştiri gibi yeni türlerle de eserler vermiştir. Eserlerinde bağımsızlık, vatan, hak, adalet gibi kavramları ilk kez işleyen sanatçıdır. Edebiyatımızda vatan şairi olarak da anılır diyor arkadaşlar. Evet, vatan şairi olarak geçmekte. Şimdi arkadaşlar divan şiiri nazım biçimi dediği şey arkadaşlar neydi? Mesela kasideyi kullanmış değil mi? Mesela yeni konu dediği şey de batılı tarzlarda şiir yazıp ve yeni konular, yepyeni konular dediği şey de hürriyet konusu arkadaşlar, biliyorsunuz ki hatta ikisinin birleşimi Hürriyet Kasidesi isimli bir kasidesi var biliyorsunuz. Yani içerik olarak yeni, biçim olarak eski. Dolayısıyla vatan şairi dediğimiz kişi zaten Namık Kemal. Cevabım Denizli. Aşağıdakilerden hangisi Şinasi için söylenemez? Divan edebiyatı nazım biçimlerinden kasidenin şeklinde ve konusunda değişiklikler yapmıştır. Doğru. Klasizmin etkisinde kaldığı için eserlerinde akıl kavramı çok sık geçer. Doğru. Edebiyatın ve toplumun batılılaşması için büyük çaba harcamıştır. İlk tiyatronun yazarı arkadaşlar ilk kez noktalama işaretlerini biliyorsunuz bulmuştur. Şiir çevirileri, fabul çevirileri yapmış. Doğru. Tercüme-i manzumede topladığı çeviri şiirlerle Batı şiirini tanıtmaya çalışmıştır. Doğru. Divan edebiyatı nazım biçimlerini terk ederek şiirimizde ilk büyük yeniliği yapmıştır. Yanlış arkadaşlar. Kasidenin şeklinde değişiklik yapmış. Kaside divan edebiyatı nazım biçimi onu kullanmış. Sadece bazı değişikliklere gitmiş. Cevabımız Edirne şıkkı. Numaralanmış yargılardan hangisi birinci dönem Tanzimat Edebiyatı'nın özelliklerinden biri değildir? Aruz ölçüsünün kullanılması. Doğru. Halk edebiyatı nazım biçimlerinin kullanılması yanlıştır arkadaşlar. Halk edebiyatı değil, divan edebiyatı nazım biçimlerini kullanıyorlar. Nedir bunlar? Mesela kasideyi kullanıyorlar. Biliyorsunuz ki Namık Kemal'in Hürriyet kasidesi var. Mesela gazeli kullanıyorlar arkadaşlar ama halk edebiyatı değil bu, divan edebiyatı. Dolayısıyla cevabım Bursa. Şiirde yeni kavramlar hürriyet, vatan, millet gibi doğru. Sanat eserleriyle geniş kitlelerin etkilenmeye çalışılması doğru. Çünkü topluma inmek istiyorlar. Dilin sadeleştirilmesi için çalışılmasına karşın yeterince başarılı olunamaması, bu da doğrudur arkadaşlar. Bunları böyle elediğimde cevabım Bursa. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci dönemine ait özelliklerinden biri değildir? Genellikle uyağın sıkı kurallarının bir yana bırakılarak kulak için uyak esasının benimsenmesi, Recaizade Mahmut Ekrem bunu başlatıyor biliyorsunuz. Sanat, sanat içindir ilkesi doğrultusunda eserler oluşturulması özellikle Tanzimat ikinci dönemin önemli bir amacıdır. Doğru. Divan şiir nazım biçimlerinin kısmen bırakılarak Batı tarzı nazım biçimlerine yönelilmesi doğru, kısmen bırakılmış. Çünkü neden? Hala kaside ve gazelle yazanlar var.
Politikaya sımsıkı sarılarak devlet idaresine yön verilmeye çalışılması. Böyle bir maddeleri yok. Böyle bir amaçları yok, cevabım Denizli. Yeni duyuş, seziş ve mecazlarla yüklü mükemmel şiirin aranması. Bu da doğrudur. Cevabım Denizli.